İşte bugün Müslümanların üzerindeki ölü toprağının sebebi de dünya sevgisinin bizim kalplerimize çok içirilmesidir. Dünyayı çok büyütmemizdir gözlerimizde. Allah'ı ve hesabı unutmamızdır. Bunu birbirimize hatırlatacağız. Yönetenlere de hatırlatacağız. İdare edilen, edilenlere de, kendi nefsimize de, evladımızla bütün toplumu hatırlatacağız. Dünya ve sevgisi kalbimizi bürümüşse Allah yolunda cihad edemezsiniz. Mazeretlerin, gerekçelerin arkasına sığınırsınız. Elbette düşmana karşı teçhizatlı, donanımlı olmak lazım. Ama birkaç örnek verdim. Sayısız örnek var İslam tarihinde. Kendi toplumumuzun, milletimizin tarihinde. Sayıca üstün gelenler değil, imanı kavi, kuvvetli olanlar galip gelmişlerdi. Silahça üstün olanlar değil, kalpleri Allah'a güvenle, Allah'ı anmakla takmir olanlar üstün gelmişlerdi. Sayısına güvendiler. Huneyn'de daha Mekke fethedilmişti. Huneyn seferine çıktılar. Tabi içlerinde bu orduyu yenecek yoktur diyenler oldu. Ama Allah öyle bir galibiyeti tattırdı ki bir dar geçitte geçerken üzerlerine kurulan pusu ve İslam ordusunun darmadağın olması ve sonrasında toparlanması. Bütün yer genişliğine rağmen size dar gelmişti diyor Kur'an. Yeryüzü o hengamda size dar gelmişti. Düşman etraflarını bürümüştü Müslümanların.